Bir oyunculuk ayıbımı kapatmanın zamanı geldi. Bunu daha önce de söyledim. Belki bilmeyen vardır. Tekrar söylüyorum. Ben Portal serisini oynamadım. Evet, oyun dünyasının en popüler işlerinden biri bu ve ben oynamadım. Nasıl olur kardeşim, bu bir rezalettir demeyin ya da deyin çünkü harbi utanıyorum oynamadığım için yani. Böyle üç dört oyun vardır oyunculuk hayatımda oynamadığıma içerlediğim. Onlardan biri de Portal. Fakat neden oynamadım biliyor musunuz? Bir sorun bakayım <laughs> neden oynamadım. Çünkü bu Portal ilk çıktığında o kadar büyük bir mevzu değildi. Portal aslında ilk olarak Orange Box isimli oyun paketinin içerisinde yer alan ekstra bir challenge modu gibi bir şeydi. Bu Orange Box abi Half-Life iki ve episodları bünyesinde barındıran bir sürüm aslında. Baktığında içerisinde yeni bir oyun barındırmıyor. Çıkmış oyunları tek pakete toplayıp bize sunuyor. Portal'ı da öyle araya kattıkları mod gibi düşünmüştüm ben de. Orada duruyordu ismi yani. Çok önemli gelmemişti. Zaten ilk çıktığında çok konuşulduğunu da hatırlamıyorum. Portal çıktıktan bir süre sonra, hatta yıllar içerisinde bir fenomen haline geldi. Bulmacaları, dizaynı, keyif falan hepsi çok sonradan değer buldu. Zaten Valve'ın bizzat kendi yaptığı bir oyun bile değildi bu Portal ya. Çok enteresan bir çıkışı var. Portal'ın ilk prototipi aslında üniversite öğrencileri tarafından geliştirilen basit bağımsız bir yapım. Adı da Narbacular Drop. Bu oyun bir öğrenci projesi olarak geliştirildi. Basitçe abi iblis tarafından kaçırılan prensesin zindandan kaçış hikayesini konu alıyor. İçerisinde altı tane puzzle bulunuyor. Oyun içerisinde bu puzzle'ları çözmek için de hepimizin aşina olduğu portal mekaniğini kullanıyordu prenses. İçerisinde bulunduğu zindanın büyülü bir özelliği sayesinde bazı zeminlerde portallar açıyordu. İşte ağızları görüyorsunuz abi. Bu ağızların birinden giriyorsun, diğerinden çıkıyorsun. Bildiğin portal mantığı. Tabi fark ettiğiniz üzere oyunun geri kalan unsurları pek de dikkat çekici değil. Yani bitmiş bir oyundan ziyade biraz prototip bir deneme gibi duruyor. O yüzden de çıktığı dönem ilgi çeken bir iş olmadı. Yine de bazı oyun dergilerinde ve internet sitelerinde aa ne güzel iş yapmış çocuklar gibi ufak tefek övgüler aldı. Oyun yapanlar için de mevzu burada kapanıp gidecekti aslında. Ama sonrasında bir şey oldu. Oyunu yapan öğrenciler üniversite kariyer gününde oyunlarını sergilediler. Ve o sırada orada bulunan ve öğrencilerin yaptıkları işlere bakan bir Valve yetkilisi oyunu gördü. İlgisini çekti, oyunu denedi, kurcaladı, gençlerle konuştu, baktı ve oyunun içerdiği fikri çok beğendi. Öğrenci gençlere dedi ki bakın arkadaşlar buradan bir şeyler çıkar, siz bir sunum hazırlayıp gelin, biz bunu Gabe'e gösterelim. Gabe kim? Gabe Valve'ın patronu. Çocuklar tabii heyecanlandılar, gazı aldılar, bir sunumu hazırladılar ve en sonunda Gabe'in karşısına çıktılar. Gabe şöyle bir oyuna baktı, sunuma baktı, çocuklara baktı ve en sonunda dedi ki bu iş güzel. Elinize sağlık, ben sizi işe alıyorum. Çocuklar şok. Tabii bir de mutlu. Gabe gerçekten de gördüğü şeyi o kadar çok beğendi ki üniversite öğrencilerini komple ekip olarak Valve'da işe aldı. Ve o çocuklar bu fikir üzerine Valve çatısı altında oyun geliştirmeye başladılar. İşte adını Portal olarak bildiğimiz bu oyunun geliştirme süreci de resmen başlamış oldu. Tabii bu oyunun bu görüntüsünden kurtulundu. Portal'ın hikaye altyapısı Half-Life evrenine uygun hale getirildi. Buna uygun olarak da böyle laboratuvar havası veren bir mekansal tasarım tercihine gidildi. Halihazırdaki portal mekanikleri üzerine bulmacalar dizayn edildi, kafa yoruldu ve sonuç olarak iki bin yedi yılında Portal kanlı canlı çıktı. Ama öyle tek başına çıkmadı işte yani Orange Box içerisinde çıktı. O yüzden diyorum ya yani büyük olay değildi Portal'ın çıkışı diye. Zaten asıl patlamayı yapan oyun Portal birden ziyade Portal iki aslında. Ben de bugüne kadar hep bu arada ilk Portal'ı es geçip ikincisini oynamaya çalıştım. Çalıştım diyorum çünkü hiçbir seferinde bir saatten fazla oynayamadım. Hayır, oyun kötü de değildi ama bir kere kapatınca abi ikinci açasım gelmiyordu. Devam edemiyordum bir türlü. Ama zaman geldi.
Bu Portal serisi bitecek. Neden dün değil de bugün oynuyorum Portal'ı? Çünkü oyuna hayvan gibi grafik güncellemesi geldi. Oynamak için müthiş bahane. Portal'ın Ray Tracing versiyonu çıktı. Bu versiyon Portal sahiplerine bedava bu arada. Bende de olduğu için Portal halihazırda direkt indirdim. yirmi üç gigabayt bir boyutu var. Yaptığı şey de Minecraft R T X gibi aslında. Mevcut oyunu alıyor abi, ona ışın izleme teknolojisi veriyor, kaplamalarını değiştiriyor, yansımaları vesaire harika hale getiriyor. Yani buna da zaten bakacağız oynarken. Portal oynayalım. Oyun tabi olayı temelden öğretmek için işleri basit başlatıyor. Her şeyi bilmediğimizi varsayarak girmem lazım sonuçta. Önce portal silahı bile yok. Sadece portallardan geçme muhabbeti var. Sonra tek yönlü portal silahı alıyorsun. Onunla birkaç bulmaca çözüyorsun. Ama asıl beyni uçuran olay çift yönlü portal silahı alınca başlıyor. Hiç bilmeyenler için mevzu şu. Elimizdeki silah portal açan bir silah. İki adet portal açabiliyorsun bu silahla. Bir portalın içinden geçtiğin zaman diğerinden çıkıyorsun. Misal bakın burada yere açtığımız bir portal var. Diğerinde yukarı açmışız. Sonrasında aşağı atlayınca onun ivmesiyle diğer portaldan çıkıp normalde atlayamadığımız bir yere erişiyoruz. Yani şimdi düşünüyorum da iki bin yediyi falan, hatta günümüzden düşünsem bile bu olay gerçekten devrimsel bir oynanış öğesi ya. Oyunlarda özellikle kontrolün oyuncuya bırakılmasını her zaman takdir ederim ama bu bambaşka bir seviye. Ya yıllardır portal oyunu hayatımızda olduğu için, çok fazla meme konu olduğu için falan bu artık enteresan gelmiyor olabilir. Ama bugün bile bu mekaniğin üstüne çıkabilen oyun sayısı bir elin parmağını geçmez gibi. Ya şu silahla böyle bölümün içerisinde istediğin şekilde kurgu yapma şansı vermesi muazzam bir olay ya. Ya bulmaca oyunlarında bunu yapmak çok daha zordur yapımcı için. Yapımcılar şunu yapar. Halihazırda açılmış portallardan istediğine girersin, çıkarsın, doğru tahmin etmeye çalışırsın falan. Yani bu yapılabilecek bir şeydir. Ama o portalları sen istediğin yerde kendin aç mantığı gerçekten ütopik bir mantık. O yüzden diyorum bugün bile hala bu oyunun fikrini yenebilen oyun sayısı çok fazla yok etrafta diye. Ama bunun dışında oyunun geri kalan unsurlarına bakarsanız oyun iki bin yedi yapımı olduğunu hissettiriyor. Görsel olarak oldukça hoş dursa bile şu anki versiyonu tasarım anlamında maalesef iç karartabiliyor. Şunu demek istiyorum abi, oyun böyle bir test havasında geçiyor. Bir laboratuvar oluşturarak bu havayı vermek istemişler. Bunu anlayabiliyorum ama gene de ilgi çekici mi değil. Yani dört beş saat boyunca şu duvarlara baka baka bir yerlere gitmek çok da heyecan verici gelmiyor. O yüzden de oyunu değil de fikri överken buldum kendimi daha çok. Çünkü bütün oyun anlamında baktığında Portal eski olduğunu hissettiren bir iş işte. Yani Ray Tracing'i, Ray Tracing'i kaplamaları yenilenmiş olması falan bitirmeye çalışır mıydım ondan bile emin değilim. Ama bulmacalar, bölüm dizaynları, bulmacaları sunuş şekli, bulmacaların çözüş şekli falan gerçekten de işleyen, çalışan, zevkle yapabileceğiniz şeyler hala. Sıradaki oyun Portal iki oynayalım. Gelelim bir diğer ayıbı kapatmaya. İlk Portal basit, kısa süren bir oyun ama asıl olay ikinci oyun. Çünkü onu da oynamadığım için utanıyorum yani. Bu da bitecek. Oğlum Portal'dan sonra Portal iki oynayınca insan böyle bir on seviye atlamış gibi oluyor. Tam buradaki Ray Tracing olayları falan ikinci oyunda yok ama genel tasarım işte bu dedirtiyor. O ilk oyunda hissettiğim donukluk, bir bitmemişlik havası, bir test havası burada hiç yok. Bildiğin abi özene bezene yapılmış çevresel hikaye anlatımına da önem veren bir görsel kalite var burada. Böyle bir mekana bakınca anlıyorsun burada bir yaşanmışlık var yani, bunlar test odaları değil sadece. Burada hakikaten insanlar gelmiş geçmiş bir şeyler olmuş burada. Hikaye tarafı da kesinlikle merak uyandırıcı. Bir bulmaca oyunda gördüğüm en temiz hikaye anlatma sahip Portal iki. Hep biliyordum, duyuyordum, minik örneklerini de görüyordum tabii ki. Ama ilk elden denemek bambaşkaymış. Hikayenin temeli şu: biz kapalı bir alanda her şeyden habersiz uyanan bir karakteri yönetiyoruz. Tutsak gibi bir şeyiz biz. Bulunduğumuz mekanı yöneten bir yapay zeka var. İsmi GLaDOS. Bu yapay zeka bizi zorla bir dizi teste tabi tutuyor. O testlerde de işte portal silahını kullanarak akıyoruz işte. Tam bu testler esnasında da bize yardımcı olmaya gelen bir başka yapay zeka daha peyda oluyor. Sonrasında onunla beraber buradan kaçmaya çalışıyoruz. Ama tahmin edeceğiniz üzere hikaye stabil gitmiyor. İnişler, çıkışlar, sinir olmalar, gülmeler, çok akıllıca yazılmış diyaloglar var bu oyun içerisinde. İddialı konuşmak istemem.
Ama oyun dünyasının sade bir şekilde en iyi anlatılan hikayesine sahip olabilir Portal iki. En iyi hikaye demiyorum. Sade bir şekilde en iyi anlatılan hikaye diyorum. Öyle büyük patlamalara çatlamalara ihtiyaç duymadan da akan bir hikaye anlatabilmekten bahsediyorum. Merak hep üzerine tutmayı başarıyor. Bir sonraki adımda ne göstereceğini belli etmiyor ve hepsinden önemlisi bunu çok eğlenceli şekilde yapıyor. En önemli konu bu. Eğleniyorsun abi. Tabii oynanış da bunu destekliyor. Oynanışı da unutmuyorum yani. İlk oyunda bulunan deneysel fikrin bu kez suyunu sıkmışlar. Bulmacaları çözmek, bulmacaları anlayabilmek falan acayip keyifli hale gelmiş. altı sekiz saat civarı süren bir oyun deneyimi sunuyor. Daha hızlı da bitirebilirsiniz, daha uzun da bitirebilirsiniz. Ve ne yalan söyleyeyim, bu deneyimin yüzde yetmişi de böyle su gibi akıp geçiyor yani. Normalde benzer tarzda oyunlarda abi şey vardır. Hani bölümler gittikçe zorlaşır. Zorluk eğrisi devamlı yukarı doğru gider böyle. Ama Portal iki böyle sabit bir çizgide zorlaşmıyor. Araya basit bulmaca atıyor, sonra bir zor bulmaca getiriyor, tekrar iki üç basit bulmaca çıkarıyor. Bu sayede full düşünme üzerine bir oyun olmasına rağmen insanı yormuyor. İşte oyun tasarımı, bölüm tasarımını iyi yapmak budur arkadaşım. Üst seviye bir işçilik bu. Çünkü abi gittikçe zorlaşan bulmaca oyunlarının verdiği mental bir yorgunluk var yani, anladın mı? Hani bunları böyle üç dört saat aralıksız oynamak zorlayabiliyor insanı. Kopabiliyorsun, çözemediğin zaman takılabiliyorsun falan, böyle bir hani kafan duruyor yani. Burada ise hiç öyle bir şey olmadı lan. Ben hiçbir bulmaca oyunu dört saat aralıksız oynadığımı hatırlamıyorum yani. Burada ise çıkasım gelmedi oyundan. Ya çünkü bu oyun akmak istiyor ve bunu da başarıyor. Ama gel gör ki işte abi sonlara doğru o akış bir tık dağılıyor. Zaten oyunla ilgili tek şikayetim de minik bir şikayetim var, o da burası. Toplamda oyun dokuz chapter'dan oluşuyor ve maalesef yedinci chapter'dan sonra oyunun dengesi bir tık kaçıyor. yedinci chapter'la beraber portal silahının yanında bir de jel olayı devreye giriyor. Bu jelleri kullanarak sağa sola daha kuvvetli zıplayabiliyorsun ya da ekstra hız kazanabiliyorsun falan. İlk gördüğümde aa ne güzelmiş dedim. Bu bölüme özel konsept eklemişler. Başlarda sevdim de bu konsept üzerinde kurcalamayı falan. Ama ilerledikçe abi suyunu sıkmışlar gibi hissettirdi. Ve maalesef ki buralardan çok keyif alamadım. Çünkü önceki bölümlerde abi sınırlarını görebildiğim bir alan içerisinde bulmaya çözmeye çalışıyordum ben. Yani bakıyordum bölümde neye nerede belli, yeri belli, şeyi belli ve burada bir şey çözeceğim. Bu okey. Nasıl çözeceğim bana kalmış. Ama bu jel bölümlerinde bir noktadan sonra alanlar o kadar büyüyor ki ne sınırı görebiliyorum, ne nereye gidebileceğimi görebiliyorum, ne maksimum alanı anlayabiliyorum. E böyle olunca da iş şuraya portal atabiliyor muyum lan acabaya dönmeye başlıyor yani. Alan genişlemeye başladıkça bu kez işler düşünerek çözmeye değil de deney yanıyla çözmeye dönüyor. Anlıyorum oyunu belli bir uzunluğunda tutmak istemiş yapımcılar. Bunun için de yeni fikirler bulmaları gerekmiş. Kulağa mantıklı geliyor. Aynı şeyleri defalarca yaptırarak oyunu uzatmak olmaz. Yeni bir şey lazım. Fakat buldukları yeni şeyi kıvamında bıraksalarmış iyiymiş be. Ama o kısımları saymazsam abi on üzerinden onluk bir iş var gerçekten. Hep derlerdi oyun dünyasının en iyi oyunlarından biridir yani. Gelmiş geçmiş en iyiler listesinde hep böyle zirvelerde gördüğüm bir oyundur Portal iki. Ben tarzım olmaması sebebiyle bayağı bir gecikmeli girdim oyuna. Hiç böyle bakıp da ya ben bunu oynamalıyım dedirtmedi bana. Hakikaten utancımı kapatmak için geldim oynamaya yani. Ve videoyu da şöyle yaparım diye düşünüyordum. Yani oynadım denedim ama sarmadı. İşte bir daha denedim zamanı geçmiş artık eskimiş falan. Böyle şeyler diyeceğimi düşünmüştüm ama yok abi. Çatır çatır eğlendim. Türü sevin sevmeyin fark etmez ki ben sevmediğimi söylüyorum zaten ama keyif veren bir tecrübe sunmayı başarıyor Portal iki. Zaten çoğunuz oynamışsınızdır <laughs> diye düşünüyorum. Kime ne anlatıyorum onu da bilmiyorum. <laughs> Şimdi hiç oynamamışlar şu soruyu sorabilir. İlk oyunu oynayalım mı diye. Bence oynayın abi ilk oyunda. Çünkü ilk oyunda keyifli ve ilk oyundan ikinci oyuna geçmek ayrı bir keyifli. Ama maalesef son zamlardan sonra Portal'ın fiyatları fırladı. Keşke bu videoyu zamlardan önce çekseydik. O zaman üç beş on liraya bulunuyordu oyun. Şimdi yüz lira oldu. Ama indirim döneminde yine indirime gireceğini düşünüyorum. Eğer almadıysanız o zaman kovalayabilirsiniz. Ya da hiç harcamak istemiyorsanız da para direkt Portal ikiye dalabilirsiniz. Ama imkanı yaratırsanız abi ilk oyunda beraber dalmanızı tavsiye ederim.
İkisinin de fiyatı aynı biliyorum ama ilk oyun bence o kadar etmez ya. Ama ikinci oyuna o para verilir. Ya ben vermedim çünkü ben önceden almıştım oyunları. Ama bugün almış olsaydım bu fiyata gocunmazdım. Gerçekten etkiledi bu meret beni. Şimdi gelelim ilk oyunun teknik ayrıntılarına. Videomuzun destekçisi Nvidia Portal için Valve ile özel bir çalışma yürüttü. Bunun sonucunda işte o videonun başında oynadığımız Portal with R T X oyununu oynayabiliyoruz. Yeni bir portal tecrübesi. Peki bu oyun ne yapıyor abi? Yaptığı iki temel şey var. Birincisi kaplamaları detaylı kaplamalarla değiştiriyor. İkincisi de Path Tracing vasıtasıyla oyunu ışın izlemeyle donatıyor. Path Tracing aslında bildiğimiz Ray Tracing. Bu tanımın söylenmesinin sebebi tüm oyunun en ufak ayrıntısına kadar baştan aşağıya ışın izleme teknolojisini kullanması aslında. Yani Ray Tracing kullanılmayan yer yok. O yüzden de Path Tracing diye geçiyor. Bu olay da tıpkı Minecraft R T X'teki gibi oyunu ışıklaştırıyor. Özellikle ıslak veya metal zeminlerde, camlarda, aynalarda dikkat çekici farklar yaratıyor bu teknoloji. Yani bir de portalın laboratuvar ortamında geçtiğini düşününce bolca metal yüzey barındırıyor tabi. O yüzden de fark iyice dikkat çekici hale geliyor. Bakın burada mesela direkt olarak ışık alan yüzeylerde ve bu yüzeylerde ortaya çıkan gölgelerde farkı net bir şekilde görebiliyoruz. iki bin yedi yılında çıkan portal tabi dinamik bir ışıklandırma kullanmıyor. Yani ışık odada bulunduğunuz süre boyunca sabit bir davranış sergiliyor. Yalnızca belli bölgelerde gölgeler var ve gölgeler hareket etmiyor. Portal with R T X'e baktığımızda ise ışık kaynağının önünde hareket eden cisimlerin veya direkt kendi hareket eden bir ışık kaynağının ne kadar dinamik bir görüntü sergilediğini görebiliyoruz. Örneğin eski portalda arkasında bir ışık olan pervanenin gölgesini göremiyorken artık hareketli ve gerçekçi bir şekilde bu gölgelendirmeyi görebiliyoruz. Bunun göze hoş gelen bir başka sonucu da portalın içerisinden yansıyıp dışarı vurabilen ışıklar olmuş. Eski portalda bu portalların içi ayrıca renderlandığı için her ne kadar dışarıyla iç içe görünse de aslında öyle değildi. Bu da böyle iç içe geçen portallara baktığımızda gitgide kalitesizleşen, çözünürlüğü düşen bir görüntüye sebep oluyordu. Artık Path Tracing sayesinde bu yansımaların hepsi gerçek zamanlı şekilde oluşuyor. Işıklı cisimlerin çevrelerinde yarattıkları etkileşimler de göze çarpan detaylar arasında. Işıklı tabelalar, kapının açılıp açılmadığını gösteren gösterge lambaları, merdiven ışıkları daha gerçekçi görünüyor. Örneğin elimizde küpü kapı açma butonuna koyduk ve kapının açık olduğunu gösteren gösterge maviden sarıya döndü. Bu ışık odanın duvarlarında da mavi yansıma yaparak ambiyansa katkı sağlıyor. Eski portalda bu nasıl yapılmıştı? Aslında orada bir ışıklandırma yoktu. Sadece ışıklı görünmeleri için parlak kaplamalar kullanılmıştı. Işığın kaynağına değil de yansıdığı yüzeylere baktığımızda da özellikle parlak yüzeylerdeki yansımalar konusunda oyunların ne kadar yol aldığını görebiliyoruz. İlk portal oyunda bu metal duvarların ve zeminin yaptığı yansımayı atlamamışlar elbette ama dönemin şartları gereği küçük bir hileye başvurmuşlar. Oyuncu hareket ederek böyle parlak bir zemine baktığında onunla beraber hareket eden ama aslında sabit olan bir sahte ışık kullanılmış. Tabi dönem için başarılı bir şey olsa da bugünün portalıyla yan yana koyduğumuzda fark çok ciddi. Bu yansıyan ışıkların o duvardan başka bir zemine de sektiğini düşünürsek Path Tracing'in neden önemli olduğunu anlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani yenilenmiş kaplamalarıyla bir araya geldiğinde ortaya çıkan iş epey şık olmuş. Ben de burada bu kadar hakim değildim yani merak ettim, detaylarını araştırdım. Digital Foundry'nin videosu sayesinde öğrenebildim. Orada bayağı bir şey anlatılıyor. Eğer meraklısıysanız kesin seyredin derim abi. Son olarak oyunla beraber ilk kez D L S S üç nokta sıfırda test etme şansım oldu. dört bin serisi ekran kartlarının en vurucu taraflarından bir tanesi de D L S S teknolojisini bir adım öteye taşıması aslında. dört K çözünürlükte böyle maksimum ayarlarda Ray Tracing'i kökleyip D L S S üç nokta sıfır ile yüz yirmi F P S falan almaya devam edebiliyorsunuz yani. Yani sadece Portal oyunundan bahsetmiyorum. Diğer oyunlar için de çok büyük bir F P S farkı oluşturuyor bu teknoloji. Ya D L S S olayı gittikçe güçlenmeye başladı. dört bin serisi ekran kartlarla bu çok daha net ortaya çıktı. Siz de bu arada dört bin serisi ekran kartına sahip kasalara bakmak isterseniz, göz atmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten İtopya'nın bu kasaların olduğu sayfaya ulaşıp bakabilir, kurcalayabilirsiniz.